Devam ediyoruz sevgili seyirciler ve dinleyiciler yayınımıza. Kayseri Şehir Hastanesi'nin pandemi servisinde görev yapan doktor Ali Abdurrezak'a koronavirüs teşhisi kondu. Doktor iyileşmesinin ardından ilk iş olarak kendi hastasına plazma bağışladı.
Daha farklı şey yaptık. Seni şeye karşı aldık.
Bugün manzara seyrettim.
Evet, manzara seyredeceğiz.
Koronavirüsü yenen doktor plazma bağışıyla hastasına umut oldu. Kayseri Şehir Hastanesi Genel Cerrahi Uzmanı Doktor Ali Abdurrezzak, pandemi servisinde görev yaptığı sırada kendisinde koronavirüs belirtileri fark etti. Testi pozitif çıkan Abdurrezzak, tedavisinin ardından kısa sürede sağlığına kavuştu. Tekrar görevinin başına dönen doktorun yaptığı ilk iş ise hastasına plazma bağışında bulunmak oldu.
Aklımda şu soru vardı. Bu hasta da yeni yatmıştı. Zaten doktoruydum da aynı zamanda. Plazmamı başlarsam acaba hastamız daha çabuk iyileşir mi diye kan grubumuz aynı olması üzerine şeyimi, plazmamı başladım hastaya. Daha farklı şey yaptık. Seni şeye karşı aldık.
Hasta Mehmet Ali Geçgil plazma tedavisinin ardından hızlı bir toparlanma sürecine girdi.
İşte ilk test yaptılar, negatif çıktı. Daha sonra pozitif çıktı. Sonra Ali hocam beni baktı bir. Önce moral verdi ama o gün geldi ölüyormuşum. Ondan sonra kendi karar verdi. İnisiyatif kullandı. İşte kanını verdi işte. Ondan sonra plazmaları aktardılar.
Doktor Ali Abdurrezzak koronavirüsten iyileşen herkesi plazma bağışında bulunmaya davet ediyor.
Kendi hastanızı iyileştirmenin zevki de başka. Yani kendi kanınıza bir kendi hastanıza bir şeyler katkıda bulunmak, o da başka bir mutluluk zaten. Ee, onu hem onun keyfi hem de aynı zamanda zaten görev olarak da yapmamız gerekiyordu. Yani her insanın da bence bu hastalığı geçirip genel durumu iyi olan hastaların mutlaka plazmalarını vermelerini öneririm. Çünkü gerçekten e, çok fark ediyor hastalarımızda. Yani hastamız nefes alamazken isterseniz sorun kendisine, bir anda işte gördüğünüz gibi otur hale geldi hastamız. Daha farklı şey yaptık. Seni şeye karşı aldık.
Bugün manzara seyrettim.
Evet, manzara seyredeceğiz.
Profesör